Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir GTA Vice City YY City YY City ayarlar, auto ses, kıs yav ama biraz şöyle kafa dinleyek yav. Çok sesi var. Ben en kısılabilecek en son en düşük kısıkta ama ona rağmen yine de yüksek oluyor da ses çıkıyor. Arkadaşlar bayağı bir unutmuş olabilirim uzun zamandır hani konuşmadığımız için. Ya bu sırada oyun sesi olmayınca da bir değişik oluyor ya. Hani GTA Vice City farklı bir oyun gerçekten. Güzel bir oyun. Bir de ben unutmuş olabilirim. Saçma konuşabilirim çünkü hani neredeyse 2 aya dayandıydı. 1,5 ay olmuştur. Mikrofonum kırıldı biliyorsunuz. Alınmak istedim, alamadım. Zart zurt derken yeni bir mikrofon almaya karar verdim. Ve dün aldım mikrofonu da. Biliyorsunuz hani ses cidden hani yaklaşık kaç senedir o mikrofonu kullandım. Eski de. Ondan sonra GM'a ben de gittim. Yenisini almaya karar verdim falan. Biliyorsunuz arkadaşlar geçen ayda iyi para kazandık. Bu arada arkadaşlar cidden ufak tefek de kazanmalar oluyor. 400-500 lira. Hani şöyle diyeyim. Hani videolar az izlense de yine kazanıyoruz. Nasıl bilmiyorum ama 410 lira para kazandım bu diğer ay. Hani değişik. Ya eski videolar kazanıyor. Çünkü bayağı bir düştü hani izlemelerimiz. Öyle mele düşmedi. Diyeceğim de ben bu görevi boşa yapıyorum ya. Şurada intihar edeyim de unuttum. Bu görev için bir ayar lazım. O ayarı açmak lazım bu oyunda. Onu da daha sonra halledeceğiz. Şimdi bilmiyorum. Öylesine bir çekeyim dedim. Saat geç. Fazla da bağırmak istemiyorum. Hani sabah San Andreas şey videosu çektim. San Andreas. Ya oğlum gel işte. San Andreas videosu çektim. Son bölüm yapacakken tam yaptım. Tam çıkacakken yandım. Maalesef üzgünüm. Yapamadım. Ben video dışında da denedim. Yapamıyorum hani. Niye bilmiyorum, yapamıyorum. Zor yani. Sizce sürekli yanıyor. Ateş var biliyorsunuz. Orayı yakıyor. Öyle falan uğraşıyoruz. Sonra çıkarken işte ister istemez yanıyoruz. Öyle yani arkadaşlar. Hani kanalımıza gidiş hakkında konuşalım bir de. Hazır. Şimdi arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Eyvallah, cansınız. Fakat hani abone bayağı bir düştü. Gerçekten öyle möyle düşmedi. Hani ben de anlamadım. Hani ben anlamadım yani, cidden anlamadım. Ya o abone nasıl öyle düşüştü? Lan böyle bir abone düşüş olamaz ya.
Hani bayağı bir abone kaybımız var. Açıkçası o yüzden biraz YouTube'dan soğudum, video atmadım. Bir de durup dururken telif yiyoruz. Lan kendi videom arkadaşlar, yani kendi videom, ben bunu YouTube'a nasıl açıklayacağım? Kendi videom, orijinal videom. Ben çekip attım. Nasıl telif yiyor ben de anlamıyorum. Ya müzik mi çaldı diyeceğim ama yok. Ya ben müziklere dikkat eden birisiyim yani. Teliften dolayı. Lan durup dururken telif yiyorum kendi kendine. Vallahi YouTube bu aralar hiç iyi değil. Hani böyle olmaz yani. Gerçekten hani ya of öyle ya vallahi öyle. Süre yetişmez aga. Ya gerçekten fail vermekten üstümüze yok ya. Telefon görevi vardı, onu yapalım. Hani YouTube bu aralar hiç iyi değil. Gerçekten. Yani YouTube uçuşlar da şu an bayağı bir kötü YouTube şu anlık. İnşallah YouTube düzelir yani, böyle olmaz. Gerçekten durup dururken aboneler düştü. Arkadaşımın da abonesi düştü. Şimdi reklam yapıp ad vermeyeceğim. Ama gerçekten YouTube bu aralar modunda değil herhalde. Arkadaşım sadece benim kanalda düşmedi, arkadaşımın kanalda da düştü ama hani YouTube sistemi böyle değil yani, ben anlamadım. YouTube niye böyle oluyor ben de anlamadım. Hani videolarım da izlenmiyor ya. Hani gerçekten çok emek veriyoruz. Hani videolar atıyoruz. Hani videolar da düştü biliyorsunuz. Bayağı bir sıkıntı şeyler geçirdim. Hani kaza yaptım. Daha önceden de video atmadım arkadaşlar. Yaklaşık 3 haftadır video atmadım. 3 hafta video atmayınca kanal öyle bir çöktü ki yani anlatılmaz ya, yaşanır. O biçim düştü yani. Böyle bir düşme de olamaz yani. Açıkçası 700, 800, 1000 izleniyordu kanalım yine. Ama şimdi o kadar da izlenmiyor. 100 anca 100 bile izlenmiyor yani. 100'ü çok nadir görüyorum. Dakikada zaten 100'ü geçiyordu ben atınca YouTube'a. Gerçekten de YouTube çok kötüyüm yani bu yani nasıl diyeyim? Bu yıl gerçekten YouTube'da çok kötü geçti. Hani aboneler nasıl düştü lan? Lan 2000 abone kaybım var lan. Oğlum 16'ya dayadıydım ne güzel lan. 15.600 küsürdüm, 500 küsürdüm. Lan var ya 13.000'e düştüm lan. Puh. Bunları hatırladıkça vallahi YouTube'dan soğuyorum ya. Gerçekten. Keyfi artık keyfe keder atıyorum abi, yeter ya. Yeter artık, YouTube psikolojimizi bozdu ya. Ona bir düşme olamaz öyle bir sayı ya. 2100 abone küsür düştü. Dediğim gibi arkadaşlar bunlar toparlamadığımız sürece aktif şekilde videolar gelmeyecek. Bilginiz olsun yani. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yok.
Hani artık gerçekten YouTube buraya kadar yani. Yeter. Emek verdiğim yeter artık. Vermeyeceğim emek. Yani yanlış anlamayın ama keyfime göre. Keyfime göre kendim atmak istesem atacağım. Atmazsam atmayacağım. Artık geçti yani o zorunlu. Önceden kendimi zorunlu his veriyordum. Atıyordum. Şimdi artık yok. Onu kaldırdım arkadaşlar. Keyfime göre atacağım artık videoları yani kısacası. Keyfime göre. Mesela canım sıkıldı. Ya, yapıştır video, yapıştır video. Her gün atmamak istiyorsanız, her gün atmamı istiyorsanız belirli bir yere gelmemiz lazım. Böyle bir sayı olamaz. Dibine kadar düşmüşüz ya. Hani o yüzden kusura bakmayın. Kendi kafama göre atacağım artık. Artık. <laughs> Çünkü böylesi daha güzel abi. Yok. Eski günler geçti artık. Niye geçti? Sizler yüzünüzden geçti. YouTube yüzünden geçti. Eski günler gelirdi. Gelmesine yapardım. Ama artık o günler niye geçti biliyor musun? Çünkü YouTube abonelerimi düşürdü. 2000 küsür abonem düşünce ben de YouTube'dan soğudum. Eski günler gibi video atmayacağım. Ya ne zaman eski günler gibi video atmamı isteyenler varsa bu YouTube abonelerimi ne zaman düzeltirse, abonelerim düzelirse o zaman atarım. Ama bu aboneler daha da düşerse ve olmazsa, yani bir şeyler olursa, aboneler düşerse yine bir şeyler olursa ben bu işi unut. Atmam, hiç atmam. Daha da düşerse hiç atmam. Hiç. Gram atmam, umurumda olmaz. Atmasam da atsam da kazanırım ben para. O yüzden sadece YouTube'dan kazanmıyoruz. O yüzden benim videoları eski günlere dönmemi istiyorsanız bu kanal 16.000 abone olması lazım. Bu kanal 16.000 küsur abone olursa o zaman sevine sevine iştahlı iştahlı YouTube'a dönerim. Bunun da duyurusunu verelim. Eğer bu kanal düzelmezse, bu YouTube düzelmezse, yani şöyle diyeyim. Bu YouTube düzelmezse, abonelerim düşerse ben YouTube'u unutun arkadaşlar. Yani videolar gelmez. Değmez çünkü emeğe. Emeğe gerçek dönecek bir şey olsa zaten böyle sorunlar olmazdı. Demek ki artık takmayacağım yani. Artık demek ki emekler, her şey emekle olmuyor. Olmuyor yani, ben onu anladık. Ve benim YouTube'a dönmemi de istiyorsanız bu kanalın düzelmesi lazım. Bu kanal abonesi düzelirse eğer, işte o zaman YouTube'a yine dönerim, içerik videolar atmaya, her gün atmasını atarım. O zaman her gün atarım işte. O zaman bu kanal 16.000 olmadığı sürece atmam. Bu kanal abonesi 16.000 olursa gerçekten o zaman her gün video gelir. Her gün.
Yani her şey sizlerin elinizde arkadaşlar. Her şey sizin elinizde. Benim video yapmam sizin elinizde arkadaşlar. Bu kanal ne zaman abonesi istediğim gibi olursa, aboneler 16.000 olursa o zaman her gün bir video, her gün. Böyle düşmeye devam ederse gerçekten de bırakacağım yani, atmayacağım artık videoları. Canım sıkıldıkça atarım. Onun dışında atmam. Canım sıkılırsa atarım. Onun dışında atmam yani. Canım isterse atarım. İstemezse atmam. Böyle olmaz ya. Nasıl bir şey ya? Koskoca YouTube aboneler nasıl düşüyor ya? Yani o yüzden ben atsam da atmasam da kazandığım için hiç uğraşmam yani. Atma. Zaten kazanıyorum para. Hiç uğraşmadan para kazanırım. O yüzden dediğim gibi hani eski videolar izleniyor arkadaşlar. Yeni videolarda fazla kazanmıyorum ama eski videolar çok kazandırıyor arkadaşlar. Yani harbi kazandırıyor. Yani ben atmasam da atsam da her ay paramı çekerim YouTube'dan. Bu nasıl saçmalık ya? Koskoca YouTube'sun sen ya. Koskoca YouTube nasıl abone düşüyor böyle kendi kendine ya? Böyle bir saçmalık olamaz yani. 2100 abone nasıl düştü ya? Hangi ara düştü var ya? Yüzer yüzer düştü abone. Yüzer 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 yüzer. <laughs> Oğlum bu nerede ya? Ben gerçekten pes ya şu an. Yani şu an bunları anlattım ya, soğudum YouTube'dan yine. Video atasım yine gelmiyor. Ya para sıkışsam, sıkışmasam da atmam yani. Para için yapmıyoruz zaten. O ayrı mesele de. Abi atmıyor yani, para için yapmıyorum şimdi. Yalana gerek yok. Para için yapma. Ama kazanıyoruz tabii. Kazanmasına kazanıyoruz ama para için yapmam yani. YouTube para için de yapılacaksa, para yani para kazanacağım diye YouTube yapıyorsanız başarılı olamazsınız ya. Olamazsınız. Zaten YouTube hakkını yemiyor yani. Veriyor. Ne kadar her şey sizin elinizde yani. Hakkını YouTube veriyor. YouTube sizin paranıza göz olmaz yani. Hakkınız varsa verir. Hakkınıza göre verir. Emeğinize göre verir. Fakat o aboneler benim canımı sıktı. O yüzden YouTube'a video atmıyorum eskisi gibi. Fark ettiyseniz sık sık atmıyorum. Ya bu aralar yine atıyorum da sık sık. Geçen hafta diye mi, bu hafta mı diğer hafta mı ne atmadım yani çok. 3 günde 2 günde bir hafta 2 gün geçmiş. Dedim bir video atayım. Çünkü gerçekten iştahım yok yani YouTube'da. Ben şöyle diyeyim arkadaşlar. Sizleri sevmesem zaten hiç atmam. Ben şöyle diyeyim. Hani abone düştü ya. Açıkçası YouTube'dan soğudum.
İnsan YouTube'dan soğuyunca atası gelmiyor. Ve bu aboneler arttıkça zaten biz video atıyoruz. Bizim amacımız zaten abone arttığı için biz videolar daha çok atıyoruz. İnsan bir hevesi geliyor, bir iştahı geliyor. O aboneler yükselince. Gerçekten bu arada. Arkadaşlar bir ayrı özenip video atasım geliyor o zaman da. Aboneleri yükselince. Gerçekten bak. Hani ben aboneye göre yapıyorum yani açıkçası, onu da demiştim daha önce. Abone arttıkça ben daha çok bir hevesle videolar atıyorum. Ama yükseleceğimize 2000 abone kaybımız var ya. 2000 abone ya. 2000, 15.500'den 14, 13.200'e kadar düştü abone. Puh. <laughs> Toplarız inşallah en kısa zamanda yine eskisinden de daha iyi kanalımız olur, daha iyi olur. Çünkü böyle olmaz yani. Gerçekten bu 6 yıl emeği var yani. 6 yıl emeği bu mu yani? Toplarız toplarız ya. Ne diyeyim. İnşallah yükselir aboneler. Burada bir yerde bir tane bir roket mi olacaktı ya? Füze olacaktı. Toplarız inşallah en kısa zamanda yine kanalımız yükselir inşallah. Ne diyeyim hani. Böyle bir saçmalığın içine düştüğüme inanamıyorum ya. Ya nasıl 2000 abone düştü ya? 2000 abone nasıl düşer ya? Burada emek veriyoruz, her gün video çekiyoruz, sesimiz kısılıyor. Yeri geliyor sesimiz gidiyor, kısılıyor. Konuş konuş. Ses gidiyor. Mikrofon aldım, bak kaç liraya. Ayrıca o kendimden gitti. Kendimden gitti yani para. YouTube parasını kazandığım parayı da almadım. Ne diyeyim? İnşallah toplarız. Ama burada görev yok muydu ya? Olacaktı ama. Yine yok. Telefon çalmadı ya. Dedim bir Vice açayım. Açıkçası 3 açacaktım. Biliyorsunuz bu OBS'nin bir gıcıklığı tutuyor. Hani bilmiyorum niye böyle oluyor. Ekran yakalama yapıyorum, olmuyor. Hani tam ekran yapıyorum, her şey yapıyorum. Pencere yakalama, normal ekran yapıyorum. Bu sefer de yarım ekran oluyor. Oyun yakalama yapıyorum, oyun yakalama ekranına. O zaman da siyah ekranda kalıyor. Vallahi bilmiyorum, bu OBS de bizde çalışıyor. Hani bir farklı oyunlar çekelim diyoruz. Bu sefer de onlar ekran görüntüsünü almıyor. Falan filan. Bandicam'la çeksem. Ben biliyorsunuz bir saatlik kafama göre bir saatlik videolar çekiyorum. Yarım saatlik. O zaman da onda da 10 dakika üzerinde videolar çekemiyorum. 10 dakika önce kendi kapatıyor otomatik. Falan filan. Yani gerçekten diğer başka da adam akıllı bir video çekme uygulamasını ben bilmiyorum. Bir OBS Bandicam biliyorum, adam akıllı.
O yüzden de ona uğraşıyoruz bir de. Onun üstüne bir de o çıktı. Zaten oyun yakalama olsa OBS'de dediğim gibi ne olur? GTA Vice City Türkçe dublaj çekeriz. Diğer GTA'ları çekeriz. Farklılık olur. Başka. MTA çekecektim bundan önce. Baktım onu da olmadı. MTA açamadı bu sefer de. Karışık. Gerçekten garip. Hani garip yani. İşte arkadaşlarımla konuşuyorum bilgisayardan. Telefonsuz kaldım ayrıca de. Kaç gündür, 2 hafta oldu la telefonu satar falan. O işler oldu bir de. Size sürpriz mi etsem, söylesem mi bu videoda bilmiyorum ama telefon alınca videosunu mu çeksem diye düşünüyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar benim CG sattım ben motorumu da. Yeni motoru ne alsam diye düşünüyorum. Size sürpriz olsun. Ya var ya şu sinyal ver ya. Ver ya. Yıl olmuş 2025 ya. Sinyalsiz <laughs> tabi bu oyun o zamanlar çıkmadı ama olsun. Sonuçta biz 2025'te oynuyoruz şu an. <laughs> Oyun çıkışı değil de ne zaman oynadığın, gerçi oyun çıkışı da önemli de. Yani o yüzden de dediğim gibi böyle bir sorunlar olduğu için arkadaşlar. Adam akıllı oyunlar da çekemiyoruz farklı olarak. Hep bu GTA'lar çekiyoruz. Hani 3 çekecektim. O da olmadı. Ya nasıl uçtum ben? O kadar yavaşladık be. Tamam vurduk ama sonuçta o kadar hızlı değildik. Vice de yavaş da gitsin, hızlı da gitsin zaten çok uçuyor yani. Gerçekçi bence bu huyu. Bence bu huyu güzel olmuş. Uçuyor motorda adam. Resmen uçuyor. O yüzden dediğim gibi böyle yani anlayacağınız, bugün de sayarsak 2 gün oldu. Dün aldım işte mikrofonumu da. Güzel hani arkadaşlarımla konuşuyorum. Güzel oluyor. Sarıyor, sohbetler ediyoruz. Oyun videosu devam edeceğiz. Tabii ki de Zula mulalar çekeceğiz. Bir de Zula çekelim bari, ne yapayım. Bari OBS şakonu alır tam ekran. İşte öyle ya. Anlayacağız. San Andreas'a başladık işte. San Andreas'ı bitirdik. GTA San Andreas'ı bitirdim. Vice City'yi de başlasam mı diye düşünüyorum. İzlenir mi? Çeksem her gün bir video. Bölüm 1 adam akıllı bir bölümleri de çekelim. Bölüm 1, bölüm 2, bölüm 3. Hani video her gün atmamı istiyor musunuz? Ya da sizleri mi kırmasam mı ki? Yine mi dönsem mi? Oha. Ya da dönsem mi? Her gün video atmaya. Sonuçta abonemiz düştü ama en azından para kazanırız. Düşünmem lazım bunu. Bir düşünmem lazım. Bence bunu bir iyice bir düşünelim. Tamam arkadaşlar. Bölüm 1 çekelim. Bölüm 2 çekelim. En baştan başlayalım.
Bence öyle yapalım diyorum. Siz ne diyorsunuz? Yorumlara yazın. Eğer istenirse, yorumlara güzel yorumlar gelirse o zaman biz de çekelim. Yeni serimize, Vice City'mize başlayalım. Ulan kaç ay geçti bilmiyorum ama biliyorsunuz GTA Vice City Şemo'lu çekiyordum. Taksim olmadı. Şoför oldum. Taksici oldum. Polis oldum. <laughs> En azından bir iki ay oldu herhalde ya. Kaç ay oldu ki ya? Biliyorsunuz hani öyle şey oldu. Bilmiyorum ben bir de Google bende çok karışık. Yayın yapanlara yazıyorum. Bir şeyler, farklı şeyler oluyor. Böyle yazdığım iki kere falan çıkıyor yazdıklarım. Bir şeyler oluyor. Bilgisayara mı virüs kaptı? Google Chrome'un sorunu mu? Google'un YouTube'un sorunu mu? Orayı da bilmiyorum. Format atmayı bir düşünüyorum. Yeni bir telefon alalım. Ondan sonra bir format gelecek bilgisayara. Anlaşıldı yani, format atma zamanı geldi. Zaten Epic Games'te de hesap çıkılmış. Niye öyle oldu onu da bilmiyorum. Epic Games'te de GTA 5'im var. Pahalı oyunlarım aldıydım oradan. Çalınmamıştır inşallah. Hani şifresi neydi hatırlamıyorum ama onu artık bir şekilde çözeceğim. Öyle anlayacağınız sorunlar bitmiyor yani. Ama bunun bir kararını vereyim. Tamam, YouTube atayım bu videoyu. Siz kararını verin. Ya beni fark etmez, ben oynarım. O önemli değil de. Ya o önemli olan sizin istemeniz işte ya. Bir de videolar izlenecek. Bir de şu anam şey oldum. Geğirdim. <laughs> Sessiz geğirdim. Bir de şunu diyeceğim. Eğer siz isterseniz, siz izleyecekseniz çekelim ama bak. Sonuçta bir emek vereceğiz. Yani bölüm 1, bölüm 2, bölüm 3, bölüm kaçta biter onu bilmiyorum ama onu Allah bilir de bölüm 30'da mı biter, 20'de mi biter, 40'ta mı biter, 30'da mı, 60'ta mı, 70'te <laughs> onu bilmiyorum, 70, o abartmayak da. 20, 25, 30 falan. Max 50 falan. Ama şöyle bir şey var. Siz bu videolar atacağım izlenirse şimdi çekelim diyorum ben de. Eğer atıp da sizler izlemeyecekseniz 3, 5, 10, 30, 20 izlenecekse hiç çekmeyelim. Ama en azından 600, 500 bin, 600 bin, 600 normal 600, 600 bin değil. 600, 700 bin izlenecekse çek. O zaman her gün çekerim. Daha da özenirim. Niye videolar hep bin izlenirse eğer çok çekerim. Her gün bir video gelir. Ama 50, 100, 50, 100 diyorum. O kadar bile izlenmiyor da. 20-30 izlenecekse, 50-100 izlenecekse hiç çekmeyelim. Sonuçta emek veriyoruz yani. Her gün bir video ne demek? Bir de 10 dakikanın üzerine yani yarım saat, bir saat çekeriz bir de. Çekmişken uzun çekeriz ya. Yarım saat, bir saat.
Dün mesela bir saatlik video çektim. GTA Vice bölüm kaç çektiydim lan bilmiyorum ama şöyle diyeyim arkadaşlar. Bir saat gerçekten de bir saat GTA Vice videosu çektim. Dün. Hani YouTube'a attım, izleyebilirsiniz. Böyle bir şey yok yani. Gerçekten bir saat yani bayağı iyi. Onda da telif yedim. Kendi videom ne alaka ya, konuşamıyorum. Kendi videom kendim çekip atıyorum. Telif yiyorum. Ve para kısıtması kısıtlanıyor. Videodan para kazanamıyorum. Ve bir saatlik bir video reklamları da çok koyacaktım. İşte böyle sorunlar oluyor. Lan bir saat video çekiyorum. Ondan sonra para kazanamıyorum bu videodan. Ya gerçekten YouTube yapılmaz bence. Yok ya. İlk günler çok iyi açtığın zaman ilk günler çok iyi de. Yok. YouTube ben iyi güvendiğim YouTube diyordum. İyi diyordum da yok. İyi değil ya. Gerçekten pişman mıyım deseniz pişmanım ya. 6 yıl yani. 6 yılda ben normal bir işte çalışsaydım şu an zengindim. Gerçekten bu. O yüzden YouTube'da para yok ya. Yok. Bunu da söylemeyeyim artık yani. Söylemeyeyim dedim artık söyleyeceğim. Ya pişmanım ya. 6 yıl değil de YouTube normal işte çalışaydım. Gerçekten 6 yılda ben villa da alırdım, araba, spor yarış arabası da alırdım, yarış motoru da alırdım. Her şeyi yapardım yani. Çok para kazanırdım. Çok. Ya 6 yıl ben hiç harcamazsam, normal işte çalışıp biriktirsem dünyanın 1 milyon, 10 milyon para yaparım ha. 6 yılda, hatta daha fazla. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? 6 yılda emek veriyoruz. 6 yıldan beri YouTube'dayım. 2018'den beri YouTube videoları atıyorum. 3 hafta video atmadım diye YouTube 10, 10, 15, 20 izleniyor. <laughs> Allah'ım ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu nasıl bir saçma bir YouTube sistemi ya. Yani YouTube anlayacağınız yok. 5 para etmez, videomuzu da bitirelim artık. Bayağı da uzun videolar çekiyoruz ya. Hani uzun videolar da çekiyoruz ama yine bir engeller çıkıyor. Bir telif yiyoruz. Bir şeyler oluyor. YouTube yapılmaz yani. Anlayacağız. Daha da detaylı diğer videoda daha da detaylı YouTube alakalı konuşuruz arkadaşlar. Ne diyeyim yani, abone olup like atın. Tavsiye etmem. YouTube gibi bir şey yapmayın. Tavsiye etmiyorum. TikTok yapın. Daha Instagram yapın. 6 yıl Instagram veya TikTok yapsaydım şu an fenomendim. 10 milyon takipçim vardı. 5 milyon. Yani en azından bir 1 milyon olurduk ya da 100 bin en kötüsünden olurduk. Yani gerçekten ben hiç memnun değilim YouTube'dan. Oley! <laughs> Neyse arkadaşlar, kanala abone olup like atın. Yani bu benim düşüncem. Sizler düşünceleriniz ne diyorsunuz? Sizce YouTube yapılır mı? Onun da kararını siz verin. Kanala abone olup like atın. Sizleri çok seviyorum. Gerçekten emek vermeye devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok artık. YouTube benim emeklerimi çaldı. Abonelerim düştü ama olsun. Pes etmek yok, yıkılmak yok. Devam ediyoruz. Hepinizi öpüyoruz. Adamsınız. Sizler sayenizde videolar atıyorum. Sizler de vallahi olmasanız atmam YouTube'a yani, izlemezsiniz. Atmam yani. Hiç baş yapmam. Uğraşmam. Ama sizler için yine de atıyorum. Kanala abone olup like atın. Sizleri seviyorum. Bay bay diyoruz.